Burada açılacak ocakların dekar bazında büyüklüğü 280 dekardır. Bu çok büyük bir alan. Diğer taraftan çıkartılması düşünülen malzeme yıllık 100 bin ton ve ayrıca 57 yıl süreden bahsediliyor. Bu rakamlar bile oradaki yaşamın ve o tarım arazisinin yok olacağının işaretidir.
Edirne İl Genel Meclisi Enez Üyesi Şenol Kılıç, Edirne'nin Enez ilçesinde yer alacak bentonit taş ocağı kapasite artışı, kırma eleme, öğütleme ve paketleme tesisi ilavesi projesi hakkında açıklamalarda bulundu. Bahse konu alanın birinci sınıf tarım arazisi olduğunun altını çizen Kılıç, tesisin yapılması durumunda yaklaşık 10 bin dönüm tarım arazisinin kaybedileceğini ifade etti.
Bahse konu olan alan birinci sınıf tarım arazisi. Ayrıca da zaten Hamzadere sulama kanalları da hemen bu arazinin başından geçmekte. Bu ocakların açılmasıyla beraber, açılırsa şayet, orada tarım kesinlikle son bulacak. Yani 10 bin dönüm birinci sınıf tarım arazisini kaybetmiş olacağız. Ayrıca bu bahse konu alan 3 tane köyümüze çok yakın. Yani yaklaşık 500 metre, 600 metre, bazı köylerimiz 1 kilometre, 1,5 kilometre yakınlıkta. Fakat bu ocaktan çıkacak olan toz bulutlarının bu köylerde ki yaşam kalitesini düşüreceği açıktır. Ayrıca belki de öyle bir hale alacak, o köylerde köylüler taşınmak zorunda da kalabilirler. Ayrıca bu bölge yoğun hayvancılığın da yapıldığı bir bölge. Binlerce baş, küçük baş ve büyük baş hayvan burada otlamakta, beslenmekte. Bu bölgede ayrıca arıcılık da var. Ayrıca bu bölgede koruma altına alınan boz ırk dediğimiz hayvan nesli de yaşamakta. Onların da yok olması söz konusu. Yani bu kısacası bir doğa katliamı. Tarımın bu kadar anlam kazandığı, önem kazandığı günümüzde 10 bin dönüm tarım arazisinin bir şirketin bentonit ocağı açma girişimiyle son bulması gerçekten çok düşündürücüdür. Bu yeni bir Kaz Dağları misalidir veya zeytin ağaçlarının yok edilmesi misalidir. Orada binlerce insanı mı düşüneceğiz yoksa bir şirketin menfaatini mi?
11 Nisan 2023'te Ankara'da Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın ilgili müdürlüğünde taş ocağı ile ilgili değerlendirme toplantısı yapılacağını söyleyen Kılıç, bölge halkı başta olmak üzere siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerine süreci yakından takip etme çağrısında bulundu.
Bununla ilgili ilk değerlendirme toplantısı, ÇED toplantısı 22 Mart 2022 tarihinde Enez'in Şehitler Köyü'nde yapılmıştı. Orada yüzlerce insanımız tepkisini gösterdi. Bu toplantıya katıldı. 1000'e yakın itiraz dilekçeleri verildi.
Fakat şu anda görüyoruz ki o itiraz dilekçeleri kale alınmamış. 11 Nisan 2023 tarihinde Ankara'da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın ilgili müdürlüğünde bununla ilgili değerlendirme toplantısı yapılacak. Bu çok önemli. Buradan bölge muhtarlarına, siyasi parti ilçe ve il başkanlarına, STK'lara, çevre örgütlerine, bölgemiz milletvekillerine, yetkililere ve siz basınımıza görev düşmekte. Bu süreci çok yakından takip etmeliyiz. Yoksa oldu bittiyle buranın ruhsatı alınır, o bölgedeki insanlarımız ve o tarım arazimiz yok olur gider. Burada açılacak ocakların dekar bazında büyüklüğü 280 dekardır. Bu çok büyük bir alan. Diğer taraftan çıkartılması düşünülen malzeme yıllık 100 bin ton ve ayrıca 57 yıl süreden bahsediliyor. Bu rakamlar bile oradaki yaşamın ve o tarım arazisinin yok olacağının işaretidir.